Ey Rabbim! Hüznüm sana değil, pervasız kalbime. Niye üzülür ki? Çekilmiş ise kalbime sur, bilirim ki merhametin kuşatmıştır. Prangalar vurmuşsa kalbime, bilirim ki dua ile yakarış vakti gelmiştir. Karanlık düşünceler sarmışsa fikrimi, zikrinin nurunu unutmuştur akıl. Ey Rabbim! Gözlerim yaşarmış ise seni unuttuğumdandır. Öyle asi duruşuma rağmen beni ansızın bırakmadın. Sağanak sağanak yağdırdın rahmet yağmurlarını. Ben senden uzaklaştıkça sen hüzün ile sarstın, aydın kıldın bedeni. Ben senin sevgini bazı şeylere üstün tuttukça sen onu benden aldın. Ey Rabbim! Sen benim ebedi hayatımı zengin kılmak ister iken ben senden uzak kaldım. Ey latif olan Rabbim! Sayısız yarattıklarının miktarınca sana şükürler olsun.